Ee, Azerbaycan Demokrasi ve İnsan Hakları Enstitüsü Başkanı Ahmet Şahidov e, hattımızda. Sayın Şahidov, hoş geldiniz yayınımıza.
Günaydın, merhaba Oğuz Bey.
Ee, öncelikle çok geçmiş olsun e, diliyorum. E, son durum nedir? Neler yaşandı dün gece, sizden alalım.
Evet, ben de Ulusal Kanal izleyicilerini selamlıyorum. Maalesef gece saatlerinden şimdiye kadar uyumadık. Biz de takip ediyoruz. Ve ölü sayısı on üçe yükseldi artık. Bu dakikalarda yaralılardan biri de hayatını kaybetti. Ve toplam dün gece bir iki radelerinde Ermənilərin Gəncəyə attığı füzelerin patlaması ve evlerin üzerine düşmesi sonucunda on üç kişi hayatını kaybetti. kırktan fazla yaralı var. Şimdi de enkazlar altında yaralıların veya ölü vatandaşlarımızın, sivillerin olup olmadığını araştırıyorlar. Xilas etme ekipleri orada araştırma aparıyorlar. Yani Ermenistan son günler sahada, savaş alanında birbirinin ardınca kaybettiği mevzileri, köyleri, yüksekliklerin sanki bir intikamını sivil insanlardan almaktadır. Ve bu da bu Ermenistan devletinin, Ermenistan yönetiminin başka faşist karakterinden ileri geliyor. Çünkü Azerbaycan ordusu demek olar ki her gün yeni yeni köyleri azad ediyor, geri alıyor, yeni yeni askeri mevzileri ele geçiriyor. Çoklu sayıda Ermeni askeri etkisiz hale getirildi. Çoklu sayıda tanklar, askeri araçlar ganimet olarak ele geçirildi. Bunun intikamını, kısasını almak için Ermenistan ordusu özellikle sivil köyleri, sivil şehirleri, kentleri hedef alıyor ve her gün Gəncə, Mingəçevir bölgelerini hedef almaktadır. Oraya füze atmaktadır. Ve özellikle de Gəncə şəhərini hedef almakta amaç, Gəncə şəhəri bilirsiniz Azərbaycanın ikinci büyük şehridir. Yaklaşık beş yüz bin insan yaşıyor orada. Ve Gəncə şəhərinin bir de tarihi, bir de ekonomik, stratejik bir önemi var. Bakü-Tbilisi, Ceyhan ve TANAP ve diğer strateji gaz, petrol boru hatları Gəncə, Tovuz bölgesinden geçiyor. Ve Gəncəni e, hedef almakla e, bazı am am amaçları var, yani amacı var e, Ermənistanın. Birinci, Azerbaycan vatandaşları arasında bir korku, şaşkınlık yaratmak.
e, insanlarımızın, e, vatandaşlarımızın savaş azmini, savaş ruhunu sındırmak ve bununla da ülkede protestolara yol açmak, hükümete karşı, devlete karşı vatandaşların direnişini sağlamak, savaşı durdurmaya yönelik bu provokasyonlardı. Ama onlar Azerbaycan halkının son otuz yıldır toplanıp kalan bu Karabağ sevgisini, Karabağ hasretini bilmiyorlar. İnsanlar ölüme bile hazırdılar. Ama Karabağ'da savaşın durdurulmasını istemiyorlar. Diğer bir amaç Azerbaycan'ın ekonomi gücünü sarsıtmak. Mingeçevir'de su elektrik stansiyasını, santralını vurmakla Azerbaycan'ı bir ekoloji bir soruna sorunla üz yüze bırakmak, bir facia ile üz yüze bırakmak, ülke ahalisinin, ülke nüfusunu susuz bırakmak. Ama yine Mingəçevir su elektrik santralı on milyonluk Azerbaycan nüfusunun neredeyse yüzde on beşini su ile teçhiz ediyor. Azerbaycan'ın diğer su kaynakları da var, elektrik kaynağı da var. Ve üçüncü amaç Azerbaycan'ı provoke etmek. Yani Azər özellikle de bu füzeler Dağlık Karabağ ve diğer işgal altında olan Azerbaycan topraklarından değil, Ermenistan arazisinden atılıyor ve bunun cevabı olarak da onlar istiyorlar ki Azerbaycan o atış nöktelerini e, vursun, imha etsin ve bununla da dünyaya bir ses salsınlar ki Azerbaycan ordusu Ermenistan arazisine saldırdı, füze attı. Çünkü iki gün bundan önce Naxçıvan Özerk Cumhuriyeti ərazisinə də, Ordubad kəndinə də bir füze atmıştılar. Boş bir sahəyə düşmüştü. Bununla Azerbaycanı provoke etmek istiyorlar. Ama Azerbaycan hiçbir şekilde bu provokalara gitmiyor ve tüm askeri operasyonlar sahada, Dağlık Karabağ cephesinde ve temas hattında sürdürülüyor ve çok başarılı şekilde de sürdürülmektedir. Dün daha Xocavənd bölgesine ait üç köyü daha azad etti Azerbaycan ordusu ve bugün de bazı ilerlemeler var ve düşmanın birçok askeri üsleri, ateş noktaları havadan hücumla imha edilip ve bunun bir intikamını almak istiyor Ermenistan yönetimi. Bugün Nikol Paşinyan çok zor bir durumdadır. Yıllardır halkına verdiği sözleri, vaatleri e, üzerinde duramıyor ve cephede birbirinin ardınca e, kaybettiği e, mevzileri ve altı binden e, fazla Ermeni e, cesedinin cevabını verebilmiyor Ermeni halkına karşısında. O yüzden e, Azerbaycan'da da bir Şaşkınlık yaratmak, bir panik yaratmak, korku yaratmak e, istiyorlar. Ama Azerbaycan halkı güçlüdür, Gence e, cemaati çok güçlüdür. E, ve yani çatışmaların e, şekli biraz değişiyor. Yani Azerbaycan sahada askeri operasyonlar sürdürüyor. Ermenistan elinde olan e, füzeleri e, sivil köylere, sivil kentlere e, ateşliyor, ateş açıyor oralara. E, bir de bu Moskova Anlaşması'ndan sonra e, bu anlaşmanın da bir an, e, anlamı kalmamış. Çünkü Ermenistan sürekli olarak her gün ateşkesi ihlal ediyor. Sanki bu ateşkesine bağlı çağrışları bir zaman kazanmak, bir gün, iki gün zaman kazanmak ve bu zaman sürecinde bazı ülkelerden e, askeri yardım almak, füzeler almak e, için bu ateşkesi istiyordu. Çünkü ateşkese kadar Ermenistan'ın Azerbaycan'a atmağa bir füzesi kalmamıştı. Ama son iki üç gündür artık e, intensif şekilde, ardıcıl şekilde Azerbaycan e, sivil köylerine füzeler atıyorlar, e, ateş açıyorlar. Yani bu da Ermenistan e, yönetiminin bir faşist e, mahiyetinden ileri gelir, faşist karakterinden ileri gelir ve son çabalarıdır. Yani bu e, adeta e, son günlerini yaşayan yönetimler, rejimler bu cür provokatöre, provokatif e, addımlara başvuruyorlar. Ben düşünürəm ki, Nikol Paşinyan yönetiminin artık son günleridir. O yüzden bu cür e, hem ateşkesi ihlal etmekle e, hem de sivil e, köyleri e, hedef almakla e, kendi e, karaktersizliğini ve e, savaş suçu e, işlediğini artık farkında değiller. Kendi yönetiminin son günlerini yaşadığının e, belki de farkında değiller.
Mingeçevir'de bir e, hasar var mı acaba? Çünkü oraya atılan füzeler hava savunma sistemleri tarafından yok edildi şeklinde bir bilgi var. E, hiç füze düştü mü Mingeçevir'de bir hasar ya da can kaybı var mı?
Mingəçevir e, daha stratejik öneme e, sahiptir Azerbaycan için. Orada elektrik, e, su elektrik santrali var. E, ora, e, yani Azerbaycan'ın tüm e, kentleri iyi e, hava savunmaktadır. Hava savunma birimleri tarafından korunmaktadır. Mingəçevir özel olarak korunuyor ve Mingəçevir'e tuşlanan e, füzeler e, havada imha edildi, etkisiz hale getirildi. O, o onun mermileri e, nerese, nereyse düşebilir Mingəçevir'de ama böyle bir zarar, dağıntı yoktur, can kaybı yoktur. Esas dağıntılar e, Gəncə'de e, evler, e, marketler, pazarlar, okullar, böyle bir e, sosyal tesisler dağılıp ve on üç e, can kaybımız var. kırktan fazla yaralılar var. Şimdi o dağıntılar altından da, enkaz altından da e, yaralıları, ölüleri e, çıkarıyor, e, bu saatlerde çıkarılır.
E, İnşallah e, savaşımız devam ediyor. Azerbaycan Vatan Savaşı'nı devam ettirmektedir. Artık bu sabah saatlerinde de e, birçok başarılı askeri operasyonların görüntüleri yayınlandı Savunma Bakanlığımız tarafından. Yani şehitlerimizin, sivil e, vatandaşlarımızın, öldürülen e, e, vatandaşlarımızın intikamı sahada alınıyor.
Ee, Hikmet Hacıyev'in, Sayın Hacıyev'in açıklaması ya da Sayın Paşayev'in açıklamasını verdik ama e, bunlar dışında bir açıklama yapıldı mı Azerbaycan e, tarafından acaba saldırıya ilişkin?
Şimdi bu saatlerde Azər bu, bu saat bu Gəncədəki son saldırılarla bağlı Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyevin devlet televizyonunda halka hitap edeceği bekleniyor bu saatlerde. Azerbaycan Cumhurbaşkanı dün böyle bir çok önemli bir açıklamada bulundu ki biz bu operasyonları Şuşanı almadan durdurmamız yarımçık olur, anlamsız olur. Yani bu bir çok önemli bir mesajıydı ki Azerbaycan halkına, hem Ermenistan'a hem de tüm dünya kamuoyuna ki bizim hedefimiz Şuşa'dır. Şuşa biliyorsunuz Azerbaycan için çok kutsal bir şehirdir. Tarihi, kültürel ve çok önemli bir şehirdir. Azerbaycan'ın e, neredeyse sarı simidi, kızıl elmasıdır bizim için. E, O yüzden Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in Şuşa'nı e, hedef olarak göstermesi artık bu operasyonların daha da devam edeceğini e, diyebiliriz, söyleyebiliriz. O yüzden Ermenistan yönetimi bu cür provokatörlere, provokatörlere başvurmakla e, sanki Azerbaycan halkının e, gücünü e, zayıflatmak, Azerbaycan ordusunu geri çekilmeye mecbur etmeye amaçlıyor ama operasyonlar devam etmektedir ve bu son saldırılarla bağlı önemli mesajları Cumhurbaşkanı İlham Aliyev bu saatlerde beklenen e, halka hitabında, konuşmasında e, söyleyecek diye düşünüyorum.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Sayın Şahidov e, verdiğiniz bilgiler için.
Evet.
E, tekrar geçmiş olsun, başınız sağ olsun, e, hayatını kaybedenler için başımız sağ olsun diyelim. Genel itibariyle çok çok geçmiş olsun.
Sağ olun, sağ olun. Teşekkür ederim.